bir birinci Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış dört. Çengel bulmaca enerji. Aşağıdaki bulmaca kuvvet ve hareket ünitesi ile ilgili bazı kavramlarla doldurulmuştur. Bulmacadaki kavramlara ilişkin açıklamalarınızı tabloda ilgili yerlere yazınız. Açıklamalarınızı sıra arkadaşınızın açıklamalarıyla karşılaştırarak varsa eksik kalan noktaları tamamlayınız. Cevap bir birinci Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.